Evet, ben Filiz Kocabıyık. Kendi Mucizeni Kendin Yarat kitabıyla yeniden birlikteyiz. Kendi mucizeni kendin yarat. Evet, kendi mucizemi kendim yaratmış birisi olaraktan, kendi hayatımı tamamen dönüştürmüş biri olaraktan size tüm koçluk tiyolarını ve kendinizi dönüştürebileceğiniz soru kalıplarını, kendinize nasıl sorular sormanız gerektiği, kendinizi nasıl test etmeniz, yenilemeniz gerektiği ve bunlarla ilgili gelişimi sağlayabileceğiniz yaşam koçluğu, aile koçluğu, seansların bulunduğu, bakış açılarınızı değiştirebileceğiniz, kendinizi geliştirip müthiş bir şekilde yenileyeceğiniz uzman Filiz Kocabıyık tarafından muhteşem bir kitap. Kendi mucizeni kendin yarat. Ben kendi mucizemi yarattım. Şimdi sıra sizde. Siz de kendi mucizenizi kendiniz yaratın ve kendinizi geliştirip hayatınızdaki hediyeleri alın.